Sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Böyle yüksek bir binadan hayatta kalacakmışız. Arkadaşımla oynuyoruz.
Ben öldüm.
Evet, ölmüş. Şimdi aa! Evet arkadaşlar, ben de öldüm. Ya hadi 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 hadi. Hadi ya, istemiyorum. Bu istemiyorum. Çillaki Çuaz 6, bu ne ya? Çillaki. Aha. Ben uçuyorum. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum ıslayı kamçınımı. Ya bence kurtulurum ya. Uçtum. Zıpla zıpla zıpla. Kurtuldum.
Ben de kurtuldum.
Kurtuldum. Uçuyorum. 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 Daha da uçuyorum. Evet, Roblox evreninin dışına çıktım.
Ben de uçuyorum baba.
Evet, şimdi yayımı bıraktım, gidiyorum. Paraşüt alayım bu arada. Tabii ki de üstüne düşmeyeceğim direkt. Evet. Evet, hayatta kaldım.
Ben de.
Oley. Evet, arkadaşımla beraber hayatta kalmayı başardık. Şöyle uçalım. Uçuyorum, uçuyorum. Oradan uç, oradan uç. Uç, oraya geçiyor, evi geçiyor şey.
Tam tsunami gelince uçarım.
Hayır, istemiyorum.
Aha geldi tsunami.
Herkes şeye gelsin de ben zaten onu da geçeyim. Aa, bu tsunami küçük. Hayır. Hayır. Düşüyorum.
Ben de uçacağım.
Bitti mi? Bit. Hayır, git. Tsunami gitmiyor. Hı.
Ben kazandım.
Ben de geleceğim. Bacadan içeri gireceğim.
Ben direkt aşağı indim.
Ben bacadan içeri girdim. Aa, bacanın içinde hiçbir şey yokmuş. İyi, ben de aşağı iniyorum. <gasps> Bir saniye kala düştüm.
Ben kazandım.
Suya düştüm.
<laughs>
Suya düştüm.
Geliyor tsunami. Çabuk Aziz. Geldi, buradasın.
Zıpla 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 zıpla. Ben uçuyorum. Hayır, hayır, düşüyorum. Ama böyle olmaz ki yani.
Uçamıyorum.
Ha, uç.
Çok yavaş uçuyorum.
Ben uçuyorum. Tamam, çok hızlı uçuyorum ben. Ben çok hızlı uçuyorum.
Yavaş uçuyorum. Tsunami geldi ben.
Tsunami çok büyük.
Aşağı düştüm ben.
<laughs> Paraşüt vardı. Paraşüt niye açmadın? Ah. Hayır.
Çıkamıyorum.
Paraşüt.
Haksız oldu. Başka
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.